Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Park çekimlerinden Seyran ve Ferit, Halis ve Hattuç'un muhteşem kamera arkası paylaşımları geldi. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın gelecek bölümleriyle ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.